Sessizliğin yankısı. Yankı sadece sessiz kaldığında dünyanın diğer seslerini duyabildiğine inanırdı. Onun için en sessiz yer arka bahçedeki devasa yaşlı meşe ağacıydı. Okuldan sonraki saatlerini hep ağacın gövdesine yaslanmış, etrafı dinleyerek geçirirdi. Bir öğleden sonra alışılmadık bir şey oldu. Ağacın kalbinden gelen, tıpkı kırık bir çanın sesi gibi, minicik melodik bir fısıltı duydu. Fısıltı rüzgarın uğultusu ya da kuşların cıvıltısı değildi. Sanki birisi, "Yardım et," diyordu. Yankı yutkundu. Yardım et. Fısıltı bu kez daha netti ve budak deliğinden geliyordu. Elini titreyerek deliğe uzattı. Normalde kuru ve boş olması gereken içerisi, beklenmedik bir şekilde yumuşak, ipeksi bir ışıkla doluydu. Elini geri çektiğinde beraberinde küçük, yanar döner kanatlı bir şey de geldi. Bir fısıltı, bir çakıltaşı kadar küçüktü, cam göbeği mavisi ve yeşildi. Sol kanadında minicik bir çatlak vardı ve korkudan tir tir titriyordu. Fısıltı, Yankı'nın avucuna kondu. Konuşmak yerine, Yankı'nın zihnine bir görüntü gönderdi. Parlayan, mor bir kristal. "Ses kristalim kayboldu," diye fısıldadı zihninde. "Onsuz, yankıları evlerine götüremem." Yankı kaşlarını çattı. Ses kristali. Hemen aklına meşe ağacının yanındaki yıllardır temizlenmemiş, otlarla dolu uzun hendek geldi. Orası her şeyi yutuyordu. "Birlikte arayacağız," dedi Yankı kararlılıkla, fısıltıyı omzuna tünemeye davet ederek. Hendek karanlık, nemli ve yosun kokuyordu. Fısıltı, Yankı'nın omzuna tünedi ve doğru yönü işaret etmek için minik elektrik mavisi parıltılar gönderiyordu. Yankı, hendekteki eski oyuncakları, paslı teneke kutuları ve kırık döküntüleri dikkatle inceleyerek ilerledi. Bir anda fısıltı şiddetle parladı. İşte oradaydı. Kristal, kalın, yapışkan çamurun içine saplanmıştı. Mor rengi kirlilikten matlaşmıştı. Yankı, parmaklarını çamura daldırdı ve kristali yavaşça yukarı çekti. Yankı kristali bir su birikintisinde dikkatlice yıkadı. Mor renk geri döndü, daha önce hiç olmadığı kadar parlak. Fısıltı havalandı ve kristale dokundu. Birdenbire, sessizliği bozan güçlü, güzel bir yankı eko sesi yayıldı. Bu ses, dünyanın en güzel müziğiydi. Fısıltı, Yankı'ya bir teşekkür fısıltısı gönderdi ve kristaliyle birlikte budak deliğinden içeri süzüldü. Ağaç saniyeler içinde tekrar sıradan bir meşe ağacına dönüştü. Yankı'nın avucunda, fısıltıdan bir hediye vardı. Pırıl pırıl, minicik bir altın yaprak. Yankı artık biliyordu ki en büyük maceralar en sessiz yerlerde başlıyordu.